Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaman. Bugün sizlerle beraber şey yapıyoruz, video izliyoruz. Umarım videonun şeyi dolmaz. Süresi. YouTube yazalım. Size güzelinden bir tanesini izleyelim. Enes Batur. Enes Batur. Enes Batur. YouTube Batur. Enes Batur. Şarkı çocuk bu şarkı böyle bir şarkı da yapmış. Bak 1 milyon kırmaz cam. Hiç buradan bayrak yüzünden cama duramıyorlar.
Gerçek kırılmaz cam bu ya. Kırıl lan. Kırıl artık.
Kafayı kapat.
Ağzına sıçtımın camı, niye kırılmıyorsun ya? Hadi lan.
Hadi la.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok deli bir şey deneyeceğiz.
Ben kafa atıyorum.
Manyak deney serimizdeyiz.
Evet, ben böyle esrar falan yapıyorum ama kafa atmaya başladım böyle bazen.
Daha önceden Türkiye'de bir deney yapmışlardı. Bir cam markası bir otobüs durağının içine para doldurmuştu. Kırılmaz cam yapmıştı. Kıran bütün parayı alıyordu. Bundan sonra çok fazla kırılmaz cam isimli video çekildi YouTube'da, Türkiye'de. Fakat bunlardan hiçbiri gerçek kırılmaz cam değildi. Çünkü tek seferde, ikinci seferde vurup kırıyorlardı. Ben şöyle bir şey yaptırdım. Aynı cam markasının yaptığı tarzda bir upuzun bir kırılmaz cam yaptım ve
Kapanmış mı arkadaşlar? Kapanmış. Allah yanlış cam bana bastım. Allah. Çok bu reklammış. Ben bunu çarpıya basmayayım arkadaşlar. Bunu aldım böyle. Görüyor musunuz bilmiyorum da. Bunu yanım bırakayım şöyle. Evet, bunu böyle yarım bıraktım. Programı da öyle yarım bırakacağım. Çünkü programı tekrar yapmakla uğraşmayayım arkadaşlar. Evet, videom burada bitti. Öbür videoda yaparız. Yükleriz. Bay bay. Bay bay. Bay bay bay. Evet. Ben size son bir kez köpeğimi göstermek istiyorum. Evet, saçım neden böyle kötü? Çünkü havuza girdim. Düzelteyim. Arka dışarıdan o çocukların sesleri geliyor. <gasps> Göstereyim size çocukları.
Açayım. Çocukları göstereyim çocuklar. Şimdi onlar beni izledi. Bakın. Şunu görüyor musunuz? Şuradan görüyorsunuzdur. He, bu. Tamam. Gördüğünüz şimdi çocuklar, o çocuklar bu videoları istediyse mutlu olun. En sevmediğim şey Aras. Şu mavi kolluklu olan. Evet. Şimdi videomuz burada bitti. Yine ses çıkarıyorlar. Çıkarmayın. Video çekiyorum burada. Evet, videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.